Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Kasım haftasının çekimlerine başladık canlarım benim. Bugün çekimi canım. Havanın kralları ve kraliçeleri kimler? Terazilere çekeceğiz. Minnoşlarıma bakalım bu hafta ne gibi öngörüler bekliyor olacak. dört Kasım on Kasım arası çekiyoruz canlarım benim. Aslında videosu çekmiştim de arkadaşlar, silinmiş. Ee, o yüzden dediğim gibi yeniden bir video çekmek istedim canım terazilerimiz. Şimdi dolunay haftasındayız. Ee, ayrıyeten gezegen geçişleri devam ediyor arkadaşlar. Bakalım sizde nasıl, nasıl öngörüler, nasıl enerjiler sizleri bekliyor olacak canlarım benim. Yükselen terazi, ay burcu teraziler de benimle uyumlanırsa e, niyetinize niyetim olması dileğiyle bakalım canım terazilerimi bu hafta e, ne gibi öngörüler bekliyor olacak. Şöyle canım terazilerimiz. Ayrıyeten bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Üzerinize uyanları alın, uymayanları da dediğim gibi evrene iade edelim. Bakalım canım terazilerimizi <clears throat> ne gibi öngörüler bekliyor olacak. Ayrıca birebir danışmanlık almak isteyenler de canlarım YouTube kanalımda WhatsApp numaramdan da bana ulaşıp birebir danışmanlık alabilirler. Şunu almak istedim. Sonuç bakalım. Şöyle değnek onlusuyla haftayı tamamlıyoruz canlarım benim. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim. Bakalım canım terazilerimizi neler bekliyor. Şimdi bu hafta özellikle şimdi ben kesin videosu çekmiştim ama silinmiş maalesef ki, nasip bugüneymiş, öyle diyelim. Bunda da bir nasip vardır. Bu hafta içi özellikle yurt dışı bağlantılı bir durumunuz varsa, hayatınızla alakalı beklediğiniz bir durum varsa yurt dışı bağlantılı olabilir. Ayrıca hane bireylerinin toplu bir şekilde bir e, sorumluluğu vardır. Bununla alakalı bir mücadelenin içinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama bana göre yurt dışı bağlantılı, özellikle burayla uyumlanan canım terazilerimiz. Geçtiğimiz üç hafta üç aydan beri beklediğiniz bir durum artık hane içinde bazı konuşmalara dengede kaldığınız bir süreçte beklentileriniz eğer yurt dışı bir terfidir, bir haberdir, bir sınavdır, ayrıyeten e, kurumsal bir yerle alakalı atamadır.
Ee, uzak mesafeli yollardır, uzak mesafeye taşınmaktır. Ee, ülke, şehir değiştirmekle de alakalı olma durumu söz konusu arkadaşlar. Bu konuyla alakalı dengede kalmaya çalıştığınız ya da yurt dışında okumak istiyorsunuz olabilir öğrencilerimiz. Öğretmenlerimiz orada seminer almak isteyebilir, orada taşınmak isteyebilir. Artık kurumsal bağlantılı bir işiniz olabilir arkadaşlar. Ee, süre gelen üç hafta üç aydan beri geçtiğimiz üçlü, üçlü vadelerden beri üç yılda olabilir. Ee, bu konuyla alakalı çok mücadele etmişsiniz ama dengede de kalmışsınız. E, mücadele yeri geliyor gerginlik olmuş, yeri geliyor üzüntü olmuş. Bu hafta bununla alakalı dengede kalırsanız güzel bir başarı geliyor. İlahiye çok dua ettiğiniz bir şeyi tamamlanmaya doğru sizi yönlendirecek. Özellikle bu dolunay haftasında arkadaşlar. Ve bu haberden sonra dediğim gibi güç geliyor. Ama size sizden sadece ricam çevrenize, ah, yani çok değer verme, verdiğinizin dışında kişilere çok fazla <clears throat> hayallerinizle alakalı olmuş şeyle alakalı konuşmalar yapmamanız. Çünkü burada bir <clears throat> pardon biraz ses tonumda sıkıntı var arkadaşlar. E, ne diyorduk? Burada nazar enerjisi çok çok ağırlıklı. Yani siz çok güvenip birilerine anlattığınızda bu işle alakalı dediğim gibi enerji ağırlığından dolayı biraz halsiz, yorgun, bitkin, gergin olma durumu da söz konusu. Bazı işlerinizin uzamasına sebep olabilir. Çünkü nazar enerjisi de çok çok yüksek çevrenize ve size karşı ve halinize karşı, öyle diyeyim ben. Ee, beni ayrıyeten dediğim gibi iş kurma, işle alakalı beklediğiniz bir haber terfidir ya da dediğim gibi e, okulu kazanmışsınızdır, bir atamadır, işte dediğim gibi ayrıyeten bir şirkete bağlı olmak istediğiniz bir süreçten de geçiyor ya da bir mülakattır, beklediğiniz sınavlardır. Bununla alakalı da geçtiğimiz üçlü haftalarda güzel sonuçlandırmalar, güzel sonuçlarla da hanenize ve kendinizi yenilemeye doğru yön alma durumunuz ve tamamlanmaya doğru gideceğiniz bir süreçtesiniz. Canım terazim, burada sadece dediğim nokta, siz zaten kendinize güveniyorsunuz. Ama diyor ki burada bazı şeyi sanki eksik yapılan, yapan durumlar, kişilikler var. Burada ya dediğim gibi bir şeyi zamana yayma var ya da bir konunun üstüne çok fazla düşmeme var. Yani burada diyor ki işinizi, hayatınızı garantiye almak istiyorsanız arkasında sağlam bir şekilde durun ve gözlemleyin ve de bırakmayın. Şimdi normalde bu gibi durumlarda eğer ki bu dediklerimin dışında bir şey yaparsanız iş konularında dediğim gibi sizin önünüze geçen kişiliklerle de karşılaşma durumunuz ya da bu durumla alakalı hmm, İyi gidecek bir durumun da size biraz daha gecikme durumuna yön ver, verebilir canlarım benim. Çünkü kurumsal yerle alakalı güç geliyor. Ee, ve tamamlanmaya doğru gideceğiniz bir süreç, sürece doğru da ilerliyorsunuz. İlişkisi olan arkadaşlarımız ise ilişkilerinde bir iniş çıkış yaşıyorsanız, çünkü Aziz ve Azize karşı, kartı genelde tamamlanma kartı da dediğim gibi eş figürlerini simgeler. Bunu artık birçok e, tarot kartı bakan arkadaşlarımız farklı yorumluyor. Bana göre eş figürü daha çok kendini bilen ruh eşi ya da ruh eşinizle karşılaşma, ruh eşiniz varsa böyle ilişkiniz, süregelen iniş çıkışlı bir ilişkiniz varsa bununla alakalı bir adını koyma, duyguların tazelenmesi, ilerleme açısından da e, hayatınızla ya da birleşme anlamında da tamamlanmaya doğru giden bir yolda olabilirsiniz. Ya da böyle bir durum yoksa girecek olabilirsiniz. Ve güzel bir şekilde güç gelecek maddi manevi. Burada ilişkisi olmayanlar ruh eşiyle karşılaşabilirler. Kendi gibi, kendi düzeyinde, hayata bakışı ve de taze bir şekilde hayata adım adım atan ya da dilekleri olup da heyecanlı ve canlı olan bir kişi. Kuralları olan, çalışmayı çok seven ve kendine bakan bir kişi. Bu konuyla alakalı dediğim gibi önünüze çıkan faktörlerden biri de sizin ruh eşiniz olabilir. Bu süreçte eğer ilişkisi olmayan <clears throat> arkadaşlarımız yoksa bu konuyla alakalı da bu hafta geçtiğimiz üçlü vadelerde hayatlarına böyle bir hanımefendi, bir beyefendiyi dahil edebilirler. Ama bunlar ruh eşi olabilir. İyi bir gözlemci olursanız zaten gördüğünüz anda zaten bunu hissedeceğin, hissetme durumunuz çok çok yüksek. Ee, burçları verirsek arkadaşlar toprak grubundan Boğa, Başak, Oğlak olabilir karşınızdaki kişiler ya da yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Aslan burcu olabilir. Yükseleni Aslan olabilir. Ee, su grubundan dediğim gibi balık olabilir. Ee, ya da yengeç olabilir. Yani böyle kişileri de hayatınıza dahil edebilirsiniz. İlişkisi olanları zaten belirttim. Evli olanlarda da iniş çıkış yaşama durumu var. Burada sanki eşler arasında bir güven sorunu yaşamış olabilirsiniz. İlişkisinde sorun yaşayanlar. Acaba duygularımla alakalı başka bir yöne mi bakıyor benim eşim? Ya da hayatında farklı faktörler mi var? Üçüncü şahıslar mı devrede dediğiniz süreçten geçiyorsanız. Bu konuyla alakalı dediğim gibi yanılabilirsiniz. Gerçekliği görmeden kırabilirsiniz, kırılabilirsiniz. Yani burada aldatma ve aldatılma kartlarıyla alakalı bir durum görmüyorum.
Sadece karşınızdaki insanın ya aile sorunları vardır, ya işiyle alakalı bir durum vardır, işle alakalı yoğunluğu vardır. Sizi açması gereken, özellikle evli olanlar, sizi açması gerek, yani gerekmeyen şeyler vardır, siz üzülmeyesiniz diye. Ee, yani kendi çabalarıyla bir şeyleri yön verme çabasında olabilir. Hayatın düzene ya da hayatını düzene sokma açısından. Burada bir kayıp yaşamış olabilir. Ya bununla alakalı bir uzaklaşma yaşamış olabilir. Özellikle sorunlu olan ilişkisinde evli olan çiftlerde, yani sorunlu olanlarda da oluyor. Evli olanlarda da böyle bir durum yaşadı, yaşıyorsanız dediğim gibi bu üçüncü şahıslarla alakalı değil, daha çok çevresel faktörler, maddi gelirler, bir de iş konusu ve aile ailedeki olan sorunlarla alakalı bir iniş çıkış yaşama durumları söz konusu olabilir. Bu süreçte bazı terazilerimiz tamamlanmaya doğru gidiyor. Burada diyor ki sana hizmet etmeyen arkadaş ortamı, çevre, iş ortamı, iş ortamı özellikle çalışan arkadaşlarımız hayatlarında arkadaşlıkları, işte çocukluk arkadaşlıklarında da bazı kişilerin yüzünü görüp çıkartma durumu, hayatından uzaklaştırma durumu söz konusu olabilir. Burada daha çok toprağın altında yatan nedenler, sebepler, göz, gözle görülmeyen durumlar. Zaten şu an dolunay haftasındayız. Merkür'de de şu an önümüzdeki süreçte de e, e, Yay burcuna bir dediğim gibi tutulma olacak. Bununla alakalı işte e, gizlide kalan olan olaylar, e, açığa çıkması gereken konular, yüzleşmek istediğiniz durumlar, siz istemeseniz bile ilahinin sizin e, sizin önünüze dökecek konularla da karşılaşma durumu söz konusu olacak canlarım benim maalesef ki. Bunlarla yüzleşmediğimiz sürece gerçekleri ya da içindeki e, gerçeklikleri ayırt edemeyiz canlarım benim. Maddi anlamda toparlanma sürecine doğru ilerleyeceksiniz. Ya iş kuracaksınız ya işle alakalı terfileriniz var arkadaşlar. Geçtiğimiz bir yıldan beri süre gelen iniş çıkışlı bir para sıkıntınız varsa bununla alakalı özellikle bir kayıp yaşadıysanız diyor ki bununla alakalı yani e, bu süreçte gidenin yerine farklı bir şekilde bir kazanç olacak. Ama bunun için diyor oturma diyor, mücadele et, gözlemci ol, dengede kal diyor. Ve paranı da tut diyor. Yani biraz daha çok eliniz açık olabilir bu hafta içi ya da bu ay içinde. Parayla alakalı bir elinize geldiği gibi giden durumlar olabilir ve de hızlı bir şekilde harcıyorsanız da diyor. Burada biraz diyor size ilahi dur diyor. Paranı biraz köşeye koy dediği süreçlerden ya da sizi daraltmaya yön vereceği bir süreçten de geçecek olabilirsiniz. Çünkü e, dediğim gibi sürekli para akışı oluyor ama para akışlarını da Bir gün kesilme durumu da olabilir. Yani inişli çıkışlı bir durum olabilir. Şu an Merkür'de dediğim gibi dolunaylar var, tutulmalar var. Şimdi önümüzü göremediğimiz bir süreçteyiz. Bu bizim için de geçerli. Burada diyor ki sağlam ve dengede kalmaya çalış ve gözlemleyici ol ve dediğim gibi yani e, ihtiyaçların kadar harca diyor burada ve paranın da kıymetini bil diyor canım terazilerim. Tamamlanma, dünya kartı tamamlanma, tılsım dokuzu tamamlanmaya gidiyor, giden süreçlerdensiniz. Dediğim gibi kupa onlusu da duygularla alakalı maddi manevini huzura ve mutluluğa erme. Bu süreçte dediğim gibi te, Kasım'ın son haftasına doğru bazı terazilerimizin hayatında farklı değişimler, farklı gözlem, gözlemlediği şeylerde açılmalar söz konusu olacak. Yani bu artık ilişkilerinde de olabilir, iş konularında da olabilir. Ama diyor arkadaş çevresinde ve akraba çevresinde olabilir. Burada bazı teraziler akraba çevresinde, aile çevresinde bazı kişilerin ya da toplumda işte değer verdiği kişilerle alakalı gerçekliklerle ya da işte ben çok oy size verdim, siz, sizin yüzünüzü ben ilk kez gördüm. Bir şaşırmış kalabilirsiniz yani. Burada iki yüzlü insanların biraz daha çok yüzünü tek gösterip ikinci yüzünde gösterdiklerini bu hafta geçtiğimiz iki haftadan beri görmüş olabilirsiniz ve bu süreçte birçok terazilerde hayatlarında, çevresinde bazı konuları, kişileri, faktörleri de hayatlarından çıkarmış olabilirler canım terazilerim. İnşallah ki dokunuşlarım iyi olmuştur. Burada uyumlanan arkadaşlarımız güzel enerjinin üzerinize olsun arkadaşlar. Videomuzun altına aldım kabul ettim derseniz evrenin güzel enerji hızlı bir şekilde akışı olsun. Ayrıyeten dediğim gibi emeğime saygı olaraktan da sizden sadece ricam e, videolarımı beğenmeniz, güzel bir şekilde zaten yorumlarınızı görüyoruz. Bir de hype tuşuna basmanızı rica edeceğim. Saygılar sunuyorum. Benim minnoş terazilerimi seviyorum. Rabbim yolunuza ışık olsun. Sizi de bu sınavlarınızdan, sınavlarımız hayat sınavı var. Hepimizde var. Sizin de hayat sınavlarınızı kolaylaştırmasını, kolaylaştırmasını temenni ediyorum canlarım benim. Bir dahaki açılımımıza görüşmek dileğiyle saygılar.